Hepinize merhaba arkadaşlar. Arda Salman H D kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kardeşimin hesabı yeni. O da kendi hesabını atacak. Ee, üç yüz seksen bine küçük kardeşine vermiş. Sıfırdan. O da kasmış biraz. Ee, şimdi kendisi e, kendi kanalının linkini bırakırım ben alta. Bakarsınız arkadaşlar. Ee, bana da Mortis çıktı arkadaşlar ama çekemedim, kusura bakmayın. Evet Nisa, çift hesaplaşmayla başlayalım. Ben Mortis oynayacağım, Nisa Shelter'le. Let's go. Nisa ben abi tam sen onu al, ben şuradakini alayım. Mortis nasıl bir karakter lan, anasını satayım. Ay şey Nisa çok çabuk dolmuyor ya.
Ultisi çok yavaş doluyor. Abi yanımda adamlar var.
İki kişi mi? Geldim tamam.
İki tarafım adamla kaynıyor.
Geldim geldim geldim. Tamam Nisa, laşlıyorum ben bunlara.
Evet.
Oo Nisa ama Mortis iyiymiş ha. Oo tamam. Oha hepsini Nisa aldı anasını satayım. sekiz yükümüz var Nisa.
Evet abi.
dokuz yükümüz oldu.
Abi şurada bu.
Üstte bul var. Yattı bul. Onu attım ben şeyi.
Abi adam doğmasını bizi oyalıyor şu an.
Sıkıntı yok. Bravo. Tertemiz oynadık abi. Çabuk çabuk bitmedi mi ya? <laughs> Vallahi. Tekrar oynar diyelim hemen hıp hızlı. Mortis çok güzel bir karaktermiş arkadaşlar. Yani bilmiyorum, beğendim ya. Ama oynayamıyorum yani. Çok iyi oynayamıyorum. Ben bu o iki yükümüz oldu. Nisa üst şey sol üstte savaşı takım var. Bana doğru gelir misin?
Bu kaçtı bile.
Tamam, sıkıntı yok.
Bali doğdu abi. Canını çok azalttı.
Tamam geldim ben. Tamam Balli öldü.
Eşek var.
Balli'ye bay. Şunun şeyi ne kadar geç.
Abi aha. Arkadaşlar ben bu oyundaki kodları hiç sevmiyorum. Çok sinirimi bozuyorlar.
Tamam aldık bir abi golü. Tamam iyi yaptı.
Ama canları da çok az.
Nisa senin karakterinden var.
Abi ayı.
Hayır be, adamı doğurdu.
Ayını öldürdüm. Sofiye. Bir tane.
Nisa ben öleceğim burada.
Bir dakika abi. Sofiye'yi de aldım.
Aferin Nisa ama. Nisa gel burada. Bul.
Bu nerede abi?
Aa burada.
Eşek bul. Sen benim abime nasıl vursun? Bul. Gel buraya bakayım.
Aferin. Tertemiz. on dört yükünü ara bir topladık anasını satayım, onu da bilmiyorum. Çıkarım bir savaş topu falan yaparım ya. Çünkü bunda hep birinciyiz. <laughs> Şey e, hangi karakteri seçsem ki? Sen hangi karakteri seçeceksin Nisa?
Valla fark etmez sen
Uzak fight mi yakın mı?
yakın.
Tamam ben de koltuğu seçeyim o zaman, uzak fight. Hazırım.
Benimki aynı karakter.
Abi bir dakika, çift hesaplaşma. Ay. Yanlışlıkla, neyse sıkıntı yok. Bir yer atarım.
Ben de sen hazır vermezsin diye ben hazır verdim gittim mal gibi.
Yanlışlıkla oldu. Bir şey olmaz. Gel şu üsttekini alalım abi hızlı. Tamam onu sen al.
Bana adam gösterin, canım sıkılıyor.
Bir ultimiz var. Şu an adam Nisa gel abi. iki iki sekiz bitti şey savaşıyor.
Hı hı. Bibi.
Barley. Oo yattım öldü. Tamam çok iyi.
Abi ben öleceğim şimdi de.
Yo sen sen ölmezsin ya.
Bu var. Eşek ne yapıyorsun?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Altsın.
Abi bibi falan var, ben ne yaptım?
Tamam tamam doğdum, hadi hadi hadi.
Abi çok ben ö <laughs>
Doğdum. Doğdum da ben de öleceğim gibi.
Abi hiç yükün yok. Büyükle yaşaman imkansız.
Ondan. Ben yaşarım ya. Yaşayamazsak ölürüz baba. Sıkıntı yok. Ama öl abi ya.
Abi canı çok az.
Öldü. Sen doğdun mu? Evet doğdun.
Ben kaçıyorum direkt.
Tamam kaç abi, sıkıntı yok. Oo bu biraz sıkıntı oldu abi. Mortis'in değerini anladım. <laughs> Mortis abi savaş topunda bir kere oynarım da iyi değil ya.
Aha buradalar abi.
Oo takıma bak anasını satayım. Tam biri yattı.
Eşek. Abi sağdan soldan.
Tam o da yattı. Hayır be. Bir takımı yatırdım ama. O takım da alttan gelmiş görmedim. Sıkıntı yok. Üçüncü olduk. Ah be sıkıntı yok. Hemen bir savaş topu atarım. Savaş topu seçtim, hazır abi. Üçüncü kişimiz yok arkadaşlar. Eğer oynamak isteyen Arda Salman H D büyük harflerle yazar ve istek atar. Sıkıntı yok. Hazır ver Nisa, bekliyorum seni. Tamam Nisa, karakterler biraz kolay bunlar iki. Tam biri yattı abi.
Abi geliyorlar.
Hayır ya. Alır bizim şey.
Alamaz.
Musena. Tam tam oyaladık biraz da olsa. Aldınız abi. Hadi Nisa. Yapma be.
Gidemem ki, yetişmem imkansız abi. Elimde şey var, Nita var.
Şu özel gücümü attım ama. Çok kötü attım ya.
Ya ben çok kötü oynuyorum.
Birisini yattırdım.
Bu oyunda bu karakter kötüymüş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk.
Abi bu adam kafam karıştırdı ya.
Hadi Nisa hadi hadi hadi.
Abi benim o adamı tutmam biraz.
Yapmayın abi ya. Çok basit iki tane gol yedik ya. Tekrar gir, sıkıntı yok. Ya da sen şu karakterini değiştir abi. Sen sana bir önereyim. Şunu seçsen ya. Heh, tamam tam onu diyecektim ben de. Güzel tamam. Barley var. O Edgar var adamlarda, anasını satayım. Şu Edgar bana çıkmadı ya. Beleş veriyor daldı. Aha bur hadi bur hadi. Öldüm bur. Öldü. Aferin Nisa. Ama geliyor Nisa. Biraz gelmen lazım bize doğru. Yardıma.
Geliyorum.
Tamam tuttum ben. Ya da gerek yok abi özel güce.
Biz aldık abi.
Tamam Nisa tertemiz bir. Hayır ya. Lan hayır ya.
Abi ya. Abi dalamam.
Arısın sen onu, arısın.
Önce benden bayağı yüksek. Abi Max'i almak üzereydin ha. Bizim burada manyak mıdır nedir, adam alamıyor.
Aa Edgar'ın canı yok, Edgar'ın canı yok, Edgar'ın canı yok.
Abi ben burada tek başıma
Maxar hayır ya. Ultin yok muydu? Abi savaş topunda çok kötüyüz ya.
Ben özellikle.
Canları yok, yapma abi yapma ya.
Abi Edgar bırakmadı.
Bu ne ya? Yok abi yok, savaş topunu oynayamıyoruz. Çıkış yapacağım. El Primo yapacağım şimdi, görürsünüz gününüzü. Sen de koltuğu al. Koltuğu almanı bekliyorum. Hazır abi. Şimdi arkadaşlar savaş topunda yenmeden çıkmayacağım. Ve bu sefer yeneceğim yani, sıkıntı yok. Evet Nisa, şimdi atacağız abi inşallah. Adamlarda da El Primo var. Lan oğlum kime kime şekil yapıyorsunuz? Misali. Lan oğlum hayır hayır yemeyin.
Bilemedim.
Aldım birisini. Burada sıkıntı yok. Bir kişi kaldı. Arısınız abi. Nisa arısın sen. Sana aferin Nisa ama. Hadi abi hadi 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 hadi. Tamam sürün siz kareye doğru gidin. Kareye doğru gidin.
Abi.
El Primo'yu attı abi, sıkıntı yok. Ben bu ikisini de yatırırım, sıkıntı yok.
Top abi kalenin dibinde.
Yapma ya, canları yok abi, canları ya.
O da top da kalenin dibinde kaldı.
Tamam hadi doğun, doğdunuz mu?
Ben, ben kalenin direkt girişinde duruyorum abi.
Tamam ben varım, ben hayattayım zaten, sıkıntı yok. Öl abi sen de öl. Tamam tertemiz İsa sendeyiz. Beni görebilirsin.
Abi top atıyorum sana doğru.
Lan adam adama niye atıyorum?
Top çok yanlış.
Hadi at. Korot'u hadi hadi be Kort. Sen de mi öldün?
Evet. Ölümcül diye biri tuttu kolu topu.
Tertemiz abi. Hadi abi. Çok güzel. Tamam. Gör abi beni.
Abi Babu bambu diye biri aldı.
Beni gör abi.
Ve inşallah bu sefer gol olacak.
Oo, tertemiz iki kişi aldım abi hadi. Tertemiz.
Enes Batur ama adamla dikkatli bakar mısın?
Çok güzel abi, tamam.
Enes Batur YouTube budur. Çok aldım.
Tamam onu ben aldım, sıkıntı yok. Hadi abi.
Ben bu bir
Colt yattı bir, Colt yattı bir. Hadi be, çizgiden de tutmazsın be. Bu da öldü. Abi ya, evet primi aramadım ama.
Ben de öldüm öldüm.
Aldınız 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 hadi otuz saniye bekleyin abi. Doğdum ben ben doğdum.
Bir, ben de doğdum.
İnternet kasıyor biraz.
Ben kalenin direkt girişinde duracağız biz.
Nisa ben arkasındayım abisi, lütfen yemeyin.
Abi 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 abi. Top abi top abi top abi top.
Abisi ben ne yapayım ne yapayım ne yapayım.
Biz hepimiz öldüydük.
Ne zaman öldünüz ya?
Biz çoktan öldük. Uzatmalar.
Uzatmalara karacağız anca. Hayır.
Hayır.
Ha tamam.
Anca uzatmalar. Abi top sizde.
Tamam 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 attık birini abi. Hayır hayır ölmeyin lütfen ölmeyin. Aferin Nisa'ma. O bir futbolcu ama yıldız oyuncu benim abi, tamam.
<laughs>
Ben dedim abi armadan yani bırakmayacaktım. Ama Nisa da hakkını verdi ha oyunun. Helal olsun Nisa. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Kardeşimin e, linkini daha aşağıya bırakacağım. Az sonra da abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar videolarına. Evet arkadaşlar, e, Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız az yorumlara yazarsınız. Sıkıntı yok. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.